İlk defa bu kadar yeni tanıştığım birine yüzük alıyorum falan. <laughs> Yo bence.
Çıkarmama gerek var mı ya? Çıkarayım, adam yüzümü tanımaz, vermez amına koyayım.
Belli oluyor ki. Benim diye bağırıyorsun.
<laughs> Benim parasını verdim, ver altınımı.
Çıkar bakalım. <clears throat> Ben de bana yüzük almana hiç gerek yoktu diyecektim.
Bunu aldım.
Kaç para verdin?
40. Kolumda bir şey var ya. Hemen hemen 500 bin lira var.
<laughs> Bir motor parası.
Şunlar pahalı biraz.
Bunu sana satabilirim istiyorsan bileklikler karşılığında.
O kadar param yok. <laughs>
Bileklikler yeter.
Aa, zam geliyor zaten. Şeyden, savaştan dolayı hemen aldım ya. Savaştan şey gelecek ya, zam gelecek ya.
Kurnaz kadının hali bir başka olur diyorlar ya. Ben de dedim bana yüzük almaya gitti herhalde.
Bir bu kadar daha vardı. Memelerimi yaptım.
<laughs> Hadi bin.
İniyorum.
Başka yapmak istediğin bir şey varsa yapalım, yoksa ben seni bırakayım.
Yok vallahi.